on dört Ağustos Kayseri İncesu Kara Mustafa Paşa Kervansaray Salonu'nda Muhammed İlhan Bey Üstadımızın hazırladığı O Ses Bu Ses yarışması saat yirmi sıfırda başlıyor. Tüm halkımız ücretsiz davetlidir. Jüride arabeskin babası Hakkı Bulut.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız.
Her kesimin çok sevdiği sevimli sanatçımız Yunus Bülbül.
Eline de almış bastonu, yaşlandın mı ule? Bir yürür bir sekersin, topal mı oldun ule? Eline de almış takvimi, gençliği ararsın ule. Yetmiş yaşına bastın, pilin mi bitti ule? Elini de salla ule, kolunu da salla ule.
Ben Anneme Gidiyorum şarkısıyla milyonlara ulaşan, kendisini sevdiren ve kısa sürede gönüllere tat kuran Nesli.
Senin olsun evin barkın, senin olsun yalan aşkın. Hiç arama sorma sakın. Ben anneme gidiyorum. Bir gün huzur vermedin ki, hiç yürekten sevmedin ki, kıymetimi bilmedin ki. Ben anneme gidiyorum.
Heyecanlı, çekişmeli O Ses Bu Ses ses yarışmasını izleyeceğiniz başvuru telefon sıfır beş yüz otuz iki beş yüz altmış altı doksan bir yirmi altı Paşa Fiş katkılarıyla on dört Ağustos Kayseri İncesu Kara Mustafa Paşa Kervansaray Salonu'nda buluşalım.